Merhaba sevgili dostlar. Bugün sağlıklı yaşam ve kilo kontrolü için son yılların en popüler beslenme yöntemlerinden biri olan aralıklı oruç hakkında konuşacağız. Aralıklı oruç, belirli zaman dilimlerinde yemek yeme ve oruç tutma periyotlarını içeren bir beslenme düzenidir. Aslında bir diyet değil, daha çok bir yeme düzenidir. En yaygın uygulanan yöntemlerden biri 16:8 yöntemidir. Bu yöntemde 16 saat aç kalınır ve sadece 8 saatlik bir dilimde yemek yenir. Bir diğeri ise 5:2 diyeti. Burada haftanın 5 günü normal beslenirken 2 gün kalori alımı ciddi şekilde sınırlanır. Alternatif gün orucu ise bir gün normal beslenme, bir gün kalori kısıtlaması şeklinde uygulanır. Aralıklı oruç, doğru uygulandığında pek çok fayda sağlayabilir. Araştırmalar bu beslenme düzeninin kilo kontrolünü kolaylaştırdığını, kan şekeri seviyelerini dengelediğini ve hücresel onarımı desteklediğini gösteriyor. Ayrıca vücuttaki insülin direncini azaltarak metabolizmayı hızlandırır ve enerji seviyelerini artırır. Ancak her beslenme düzeninde olduğu gibi burada da disiplin ve sabır çok önemlidir. İlk başlarda vücut bu düzene alışmakta zorlanabilir. Baş ağrısı, yorgunluk gibi geçici yan etkiler görülebilir. Ancak birkaç gün içinde vücut bu yeni düzene adapte olmaya başlar. Aralıklı oruç herkes için uygun olmayabilir. Özellikle hamileler, kronik rahatsızlığı olanlar ve diyabet hastaları bu yöntemi denemeden önce mutlaka bir uzmana danışmalıdır. Ayrıca uzun süreli açlık dönemleri bazı kişilerde metabolizmayı yavaşlatabilir ve enerji seviyelerini düşürebilir. Bu yüzden aralıklı oruç uygularken yeterli ve dengeli beslenmek çok önemlidir. Siz bu yöntemi denediniz mi yoksa denemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.